Yük çekme bana, sana senin gibi gibi baktım ise yok. Efendi görünür bütün insana, hakkın kullarını söktüm ise yok. Yok yok soyanlara, soyup kaçıp doyanlara, yok nefsine uyanlara, yok.
Hocam merhaba.
Merhaba.
Bugünlerde son ortaya attığınız yağlı kuyruk düzeni makalenizi okudum. Bilim çevrelerinde heyecanlı bir şekilde tartışılıyor teoreminiz. Bilimselliği kabul edildi mi hocam?
Evet, edildi, mecbur kabul edildi.
Çünkü deliller sağlam.
Evet, çünkü deliller ortada zaten.
Ortada öyle bir şansları yok yani.
Hı hı.
Peki hocam, bize bu sistem hakkında, yağlı kuyruk sistemi hakkında bilgi verir misiniz?
Yani yağlı kuyruk yani ve parası olan insanların yani
Önce hocam bu nasıl ülkelerde hüküm sürüyor bu yağlı kuyruk?
böyle şark kültüründe geri kalmış ülkelerde daha çok oluyor.
Evet, demokrasisi az gelişmiş veya yok.
Demokrasi az gelişmiş. Demokrasi olmayan ülkelerde daha çok görülür. Geri kalmış ülkelerde olur yani daha çok.
Evet hocam. At oynatıyor. Evet. Peki hocam, şimdi bu nasıl bir sistem?
Sistem yani zenginlerin, zengin insanların
Evet hocam.
çevrelerine söyleyerek torpil gücüyle işe girmesiyle oluyor.
Kamu zenginliği ama bu. Kamu gücü değil mi?
Kamu gücü evet.
Kamu gücünü kullanıyor.
Aynen.
Bunlar kendi çevrelerini, kendi yandaşlarını,
Hı hı.
imkanları dağıtıyorlar. Yağlı kuyruklar yani.
Hı hı.
Oralara getiriyorlar. Birinci özellik bunu söyleyebiliriz. Başka özellik hocam.
Yani genelde makamlara düşerler.
Makamlara düşüyorlar.
Tabii mevki hırsı olur, makam hırsı olur. Bir makama girdiler mi? Hani böyle 5-10 yıl kalkmazlar hırstan dolayı.
Hangi 5-10 yıl hocam, şaşırdın. Bir hani mezara kadar bıraksan kalkmazlar onlar ya.
Yani ne olur biraz şey oldu.
<laughs> Mezara kadar kalkmazlar.
Yani ya abartmayalım da yani kalkmaz yani.
Kovsan gitmiyorlar değil mi hocam?
Kovsalar gitmezler yani. Bacadan girerler yani.
Evet. Peki işler kötü de gitse, berbat da gitse istifa falan da etmezler.
Onlara utanma olmadığı için yani kişilerde
Yok. Bu sistemde o da var. Utanma diye bir şey yok.
yani sistemde utanma diye bir şey yok. Onun için kalkmazlar makamdan. Öyle.
Evet. Başka hocam bu sistemde en alt basamağı ve üst basamağı var.
Hı hı.
Bu basamaklar neyi ifade ediyor hocam?
İşte en alttakiler torpilli olmayanı, torpilli olmayan.
Az torpili olan basamaklardan giriyor onlar değil mi?
Az torpilli olanlar, hı hı.
Yüksek torpil yüksek oldukça daha üst basamaktan sisteme geçiyorlar.
Onlar da üst basamaklar sisteme geçiyorlar.
Yani alttaki güzel bir iş imkanı iken en üstteki basamaklar kuvvetli bir makam temsil ediyor burada değil mi hocam?
Hı hı.
Evet, önemli etkili makamları temsil ediyor yüksek şeyler. Bir de bu sistemi çözenler hızla yükseliyor değil mi hocam?
Hı hı. Tabii hızlı hızlı artıyor tabii.
<laughs> Hızlı bir şekilde üst basamaklara çıkıyorlar çözenler.
Evet. Hı hı.
Ve kendilerinin torpil yapan kaynaklarına da söz söyletmezler. Fedailisi olurlar. Değil mi hocam?
Hı hı. Aynen.
Bunu dışarıda da mesela bir kızın zengin koca bulması da bir yağlı kuyruk mudur hocam?
E tabii canım, yağlı kuyruk. Ay, şu zengin kocaya gideyim diyor. Bir yağlı kuyruk o da atıyor yani ayağını.
Evet. Özel hayatta da oluyor. Öyle yağlı kuyruk.
Özellikle tabii oluyor. Ya evet, zengin koca bulmasıyla onunla evlenmesiyle yağlı kuyruğa giriyor yani.
Evet. Peki sınıf değiştiriyor böylece.
Hı hı.
O da dünün fakiriyken zengin oluyor.
Aynen.
Peki hocam burada kaynak olarak kamuda ülke iktidarını mı kastediyorsunuz?
Yani ülke iktidarını da kastediyorum ve geçmiş tüm iktidarları kastediyorum. Ana muhalefetleri de kastediyorum. Ve belediyeler işte ondan sonra yetkili, etkili kamu kuruluşlarını da kastediyorum.
Belediyeler var. Etkili, etkili, etkili. Hepsi, bütün makamlar.
Hepsini, bütün makamları da kastediyorum.
Evet, bu küme çok büyük bir küme.
Aynen, büyük bir küme bayağı bu.
<laughs> Evet hocam. Peki hocam, bu sisteme en alttan mı başlanıyor?
Evet, evet. En alttan başlanmıyor. En yüksekten başlanıyor.
<laughs> Torpilin çok kuvvetliyse en yüksekten de girebiliyorsun.
Evet tabii torpilin yüksekse en yüksek basamaktan giriyorsun.
Yani torpilin gücüne göre oluyor.
Tabii torpilin gücüne göre.
Peki hocam bunu belki anlamayan izleyicilerimiz olur. Bize bir grafiğiniz vardı kitapta. Bir grafikle gösterir misiniz? Evet arkadaşlar ben anlatayım. Burada torpilin gücü yatay eksende, dikey eksende de basamağa giriş basamakları görülüyor. Burada torpilin gücü büyüdükçe doğru orantılı olarak girilen basamak da büyüyor. Görüyorsunuz çizgimizi.
Hı hı.
Hangi basamaktan girerseniz karşılığı ona göre oluyor. Mesela 10'dan girerseniz torpiliniz 10'sa en büyükse en büyük 10. basamaktan giriş yapıyorsunuz bu sisteme.
Hı hı.
Peki hocam orada taralı bir bölge var.
Olsa ölü bölge yani orada torpil yok yani.
Orada yağlı kuyruk yok bence.
Evet, orada yağlı kuyruk.
<laughs> Ha doğru, torpil de bir olmamış.
Torpil de yok. Yağlı kuyruk da yok orada.
Torpil daha 1'e ulaşamamış. 1'e ulaştıktan sonra basamağa girilebiliyor değil mi?
Hı hı.
Bir torpil gücünüz yoksa yağlı kuyruk sistemine giremiyorsunuz.
Hı hı.
En az bir olacak. Onun için o bölge ölü bölge. Peki hocam sağ olun.
Hı hı.
Güzel bir grafik çalışması olmuş.
Peki hocam, böyle nasıl ülkelerdir bu ülkeler? Bu sistemin geçerli, yaygın olduğu ülkeler? De neler gözükür?
Demokrasisi yoktur o ülkenin. Demokrasi ya da azdır o ülkenin.
Evet.
Öyle.
Erkek egemen bir kültür
Hı hı.
sürer değil mi bunlar?
Aynen.
Çünkü erkek egemen kültürde erkekler iktidarı gücü ele geçirdi mi bırakmak istemezler. Ve demokrasiye geçmek de işlerine gelmez.
Hı hı.
Kendi düzenleri yani yağlı kuyruk düzeni devam eder böylece. Yani demokrasi ve de toplumdaki kültürel yaşam, toplumun kültürel yaşamı buna zemin hazırlıyor.
Hı hı.
Yani tam demokrasi olacak. Peki hocam, başka neler vardır bu ülkelerde? Yalancılık falan nasıldır? Yani böyle ahlaksızlık var mıdır?
Mesela yalancılık olur, üç kağıt olur, kazıklama olur, rüşvet alırlar.
Evet. Evet. Evet hocam.
Öyle yani.
Bunlar artık günlük sıradan olaylar haline mi gelmiştir?
E tabii günlük sıradan olaylar haline geldi bu olaylar yani.
Evet. Bu düzen değişmesi için ne yapmalı hocam?
İşte demokrasi olması lazım ülkelerde.
Normal demokrasi mi ileri mi?
Ne, ileri demokrasi.
Değil mi? Tamam, iyi düzelmesi için ileri demokrasi lazım.
Yani
Kültür yaşamında mesela bir ahlak devrimi de gerekiyor herhalde.
tabii gerekiyor.
Onu da saymıştık. Erkek egemen bastırılmış kadınlar, insanların avantajcılığa, kolaycılığa alışmış, bunu kabul eden bir ahlak yapısı bunu gerektiriyor.
Yani
Hocam ahlak devrimi nasıl yapılacak? Onu da anlatır mısınız?
onu artık başka hocalar düşünsün yani.
Anlatsın.
Anlatsın yani.
Neden hocam? Şaka mı yapıyorsunuz?
Şaka şaka. Şaka.
Şaka. <laughs> Peki kim yapacak bu işi hocam?
Bu işi baba yiğit yapsın. Baba yiğit çıksın aramızdan.
Bakalım çıkacak mı?
Çıkacak mı göreceğiz.
Bayağı zor bir iş yani diyorsunuz değil mi?
Ya bayağı zor iş yani. Bunu ancak baba yiğitler yapabilir.
<laughs> Evet hocam. Benim yeterince işim var artık diyorsunuz. Ben el atmayacağım.
Tabii.
Ha, atamıyorum.
Tabii.
Peki eklemek istediğiniz bir şey var mı hocam?
Var.
Buyurun.
Çok yağlı yemek yemeyin. Sağlığınızı bozar. Az yağlı yemek yiyin. Hoşça kalın arkadaşlar.
Evet hocam. Benim bu konuşmalar benim aklıma Mahsuni'nin bir türküsünü getirdi. Okuyacağım hocam.
Okuyun buyurun.
Kurban gelir payını yoktur, haftan yoktur, ayanı yoktur. Ankara'da dayanı yoktur. Mahmudo kurban niye doğdun? Mahmudo kurban niye doğdun? Dün, dün. Hoşçakalın arkadaşlar.